Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün matematikte çok önemli bir konu olan asal sayıları öğreneceğiz. Asal sayı nedir? Bir sayının asal olması demek sadece bire ve kendisine bölünebilmesi demektir. Yani asal sayılar sadece iki tane böleni olan sayılardır. Örneğin iki en küçük asal sayıdır. Çünkü iki sadece bire ve ikiye bölünebilir. Bunun dışında hiçbir sayıya tam bölünmez. üç de bir asal sayıdır. üçü yalnızca bir ve üç tam bölebilir. Başka hiçbir sayıya tam bölünmez. Şimdi birkaç örnek daha verelim. beş ve yedi de asal sayılardır çünkü sadece bir ve kendi sayılarına bölünebilirler. Ancak dört asal bir sayı değildir. Çünkü dörtü bölebilen sayılar bir, iki ve dörttür. Gördüğünüz gibi dört, ikiye de bölündüğü için asal değildir. Asal sayılar neden önemlidir? Asal sayılar matematikte temel yapı taşlarıdır. Tıpkı doğadaki atomlar gibi, asal sayılar da diğer sayıların oluşmasında kullanılır. Örneğin, altı asal değildir çünkü iki ve üçün çarpımıdır. Özetle, bir sayının asal olup olmadığını anlamak için o sayıyı yalnızca bir ve kendisine bölüp bölünmediğini kontrol etmelisiniz. Önemli bir bilgi. Bir asal bir sayı değildir. Çünkü asal bir sayının iki farklı böleni olması gerekir ancak birin yalnızca tek bir böleni vardır. Kendisi. Bu kadar. Şimdi asal sayıları daha iyi öğrenmek için birkaç örnek yapalım ve öğrendiklerinizi pekiştirelim. Hoşça kalın ve matematikle kalın.
Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte yüzün üzerinde olan asal sayıları öğreneceğiz. Bunu daha eğlenceli ve akılda kalıcı hale getirmek için bir hikayeyle anlatacağız. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk olarak iki, üç, beş, yedi. Bu dört sayı çok önemli. Çünkü bunlar ilk dört asal sayı. Nasıl aklında tutacaksın? iki, üç, beş, yedi derken sanki bir merdiven çıkıyormuş gibi düşün. En küçük basamaktan yukarı doğru çıkıyoruz. iki, üç, beş, yedi. Şimdi on bir ve on üç, bu iki sayı da asal. on bir ve on üç tıpkı bir ikiz kardeş gibidir. Hemen yan yana dururlar. Aklında şöyle kodlayabilirsin. on bir ve on üç asal kardeşler. Şimdi on yedi ve on dokuz, bu iki sayı da sıkı birer arkadaş. Tıpkı on bir ve on üç gibi ama biraz daha büyümüş halleri. Aklında şöyle kalabilir. on yedi ve on dokuz arkadaş sayılar. yirmi üç. Bu sayıyı unutmak kolay çünkü yirmi üç bir futbolcunun forma numarası olabilir. Hatta meşhur bir sporcu gibi düşünebilirsin. yirmi üç, sporcu asal. yirmi dokuz ve otuz bir. Biraz daha büyük sayılarla tanışıyoruz. yirmi dokuz ve otuz bir. Bu ikiliyi ayın son haftası diye düşünebiliriz.
Ayın sonuna doğru yirmi dokuz ve otuz bir günler çıkar, unutma. otuz yedi ve kırk bir. Bu sayılar da artık daha büyük. otuz yedi, tıpkı bir uzay gemisi gibi hızla yukarı çıkıyor. kırk bir ise uzay yolculuğunda onun peşinden gidiyor. Aklında kalması için şöyle kodlayabilirsin: otuz yedi ve kırk bir, uzay yolculuğu. kırk üç ve kırk yedi. Bu ikiliyi macera dolu birer kaşif olarak düşün. kırk üç ile kırk yedi, dünyanın her yerinde maceraya atılıyorlar. elli üç ve elli dokuz, bu sayılar biraz uzak kuzenler gibi. elli üç bir pilot, elli dokuz ise bir mühendis olabilir. Onlar hep birlikte çalışıyorlar çünkü bu asal kuzenler birbirlerini tamamlıyorlar. altmış bir ve altmış yedi, bu iki asal sayıyı emekli dedeler olarak düşünebilirsin. altmış bir yaşında ve altmış yedi yaşındaki dedeler parkta yürüyüş yapıyorlar. Birbirlerine eski günlerden bahsediyorlar. yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Bu üç asal sayı doğa kaşifleri. yetmiş bir, yetmiş üç ve yetmiş dokuz hep birlikte doğada yürüyüş yapıyor ve dağları keşfediyorlar. Onlar için dağ zirveleri gibi düşünebilirsin. Zirveler hep yalnız olur, tıpkı asal sayılar gibi. Son olarak seksen üç, seksen dokuz ve doksan yedi, bu üç sayı dağların zirvesinde. seksen üç, seksen dokuz ve doksan yedi en yüksek tepelerdir. Tıpkı matematikteki büyük asal sayılar gibi. Onlar zirvede duruyorlar, çok özel ve güçlüler. Bu kodlama yöntemiyle yüze kadar olan asal sayıları hem eğlenceli hem de akılda kalıcı hale getirdik. Şimdi siz de bu hikayeyi kullanarak asal sayıları kolayca hatırlayabilirsiniz. Matematikle kalın.